Selamünaleyküm. Hayırlı günler, kolay gelsin arkadaşlar. Makinamız Daiwa 225. Şu arada çatlağımız vardı. Bunu yardık, kaynattık. Bunu videolayamadım, yetiştiremedim. Telefonumun şarjı yoktu. Ama şurada ufak bir çatlağımız daha var. Bunu dedim videoya çekeyim en azından. Şimdi öncelikle çatlağımız şurada telefonda tam belli olmayabilir. Ben buraları biraz daha büyüteceğim. Şu kaynak ağzı çatlağımız şurada bitiyor. Diğer ucu da burada. Ben bunu biraz daha yürüteceğim yukarı, biraz daha aşağı ve biraz daha genişlik olarak yayacağım. Şimdi önce videoyu durdurup kaynak ağzını açıp videonun devamını ondan sonra yapacağım. Kaynak ağzımızı biraz daha ilerlettik. Şu anda çatlağımız şu arada kaldı. Şu iki arada kaldı. Biz buradan komple başlayacağız kaynak. Birinci sıra kaynağımız şu şekilde buradan dip alıp başlayıp küçük zigzaklarla ilerleyeceğiz. Ve bu dip kaynağımızı yavaş yavaş gideceğiz. Arkadaşlar özellikle şunu söyleyeyim. Ortada bekleme yapmayın. Köşelerde saniyelik bir bekleme yaparsanız kaynağınız ortadan aşağı akmaz. Bunu birçok arkadaşımız böyle bir hataya gidiyor. Sağ sol bekleme yapmayıp ortada bekleme yapıyor. Veya şu şekilde elektrot kaldırıp indirmeyin. Bu şekilde de ortadan sarkma yapar. Ve ben şimdi kaynağı yapacağım. Ondan sonra size tekrardan göstereceğim videoyu. Evet arkadaşlar, kaynağımız bitti. Çapağımızı kırıp ardından küçük ispirelimizle temizleyeceğiz. İkinci sıra kaynağımızı çekeceğiz. Bahsetmiş olduğum kenarlarda beklemenizin sebebi yani kaynağınızın yüzeyinin bu şekilde pürüzsüz çıkmasıdır. Öteki türlü kenarlarda değil ortada bekleyerek kenarlara akışkanlık yaparsanız bu ortası taşar. Bu orta sürekli şişkin olur. Şimdi ispiralle temizleyip şimdi ikinci sıra kaynağımızı geçeceğiz. Bahsettiğim gibi bu sefer şuradan başlangıcımızı alacağız. Köşelerde. Buralarda bekleme yapacağız. Ortada beklememiz yok. Saniyelik. 1 1 2 3 4 bu şekilde. Yani beklemelerimiz köşelerde olacak. Bu şekilde üst sıra son kaynağımızı çekip videomuza devam edeceğim.
Arkadaşlar son sıra kaynağımızı da geçtik. Şu anda gördüğünüz gibi ortası şişkin duruyor. Ama bu tabii kaynağımızın şişkinliği değil. Bu çapağımızın akıntısı. Kaynağımız bu şekilde. Yani demek istediğim, bu şekilde köşelerde bekleme yaparsanız bu ortası mümkün seviyede düz çıkar. Ortada bekleme yaparsanız ortası böyle balık sırtı gibi bu tarafa şişkin olur ve köşelerinizde ısırma olur. Bu da hani taşladıktan sonra kalan çukurlukları gösterir size. Ama bu şekilde yaparsanız, köşelerde bekleme yaparsanız kaynağınızın yüzeyi daha temiz olur. Ve şimdi taşlayıp ondan sonraki videomu çekmek istiyorum. Bu yüzden de videoyu durduracağım tekrar. Arkadaşlar işimizin son hali. Ve şu anda yani köşelerde bekleme yaparak kaynağımıza devam etmemizin amacı şuradaki şöyle göstereyim. Şuradaki yenmelerin oluşumuna izin vermemek. Ortada beklersek buralar çukur kalır. Buraları ekstradan bir daha kaynakla geçmek zorunda kalırsınız. O yüzden köşelerde bekleme yapmak kaynağı hem ortaya hem köşelerde birikmesine sebep olur ve tek sıra kaynakta bu üç işi de aynı anda yapmış olursunuz. Ve burada çok ince bir macunla boya katmanımızı atmaya hazır hale geliyor. Hayırlı günler, kolay gelsin.